Merhaba arkadaşlar, bugün menümüzde kıymalı ıspanak yemeğimiz var. Malzemelerimize geçelim. iki yüz elli gram kadar kıymamız, üç dört diş kadar sarımsağımız, bir adet doğranmış soğanımız, yedi yüz elli gram kadar ıspanağımız yıkadık, doğradık ve hazırladık. Ortalama bir yemek kaşığı kadar salça kullanacağım. Yazdan kalma domates sosum var ama sizin yoksa domates de kullanabilirsiniz. iki ya da üç adet. Tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve zeytinyağımız var. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Öncelikle tenceremiz içine doğradığımız soğanımızı, kıymamızı ve zeytinyağımızı alıp kavuruyoruz. Bir fincan kadar ortalama katacağım. Soğanımızla kıymamızı güzelce kavuruyoruz. Evet, soğanla kıymamızı biraz kavurduk. Şimdi içine sarımsağımızı doğrayacağız. Biraz daha kavurmaya devam edeceğiz. Evet, sarımsağımızla da bir iki dakika kavurduktan sonra ortalama bir yemek kaşığı kadar salçamızı ekliyoruz. Bu arada salçamız acı ve tatlı biber salçası ama isteğinize göre siz domates de kullanabilirsiniz. Biraz salçayla kavuracağız. Üstüne de domates sosumuzu ekleyip kavurmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi domates sosumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi siz domates de ekleyebilirsiniz. iki ya da üç adet kadar olacak. Yine aynı şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Bir iki dakika kadar kavuracağız. Evet, tuzumuz. Ben hiçbir zaman baharatlarda miktar vermiyorum bu arada arkadaşlar. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. E, kimyon, e, kolay kolay kimyon atmazlar ama kesinlikle lezzet katıyor. Tavsiye ediyorum size. Karabiber ve pul biber ekliyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, sosumuz hazır. Kıyma sosumuz çok harika oldu. İsterseniz içine yumurta kırın yine o kadar güzel oldu. Şimdi içine ıspanağımızı ekliyoruz. Kademeli kademeli yapacağım. Söne söne indireceğim. Hepsini bir kattığımda çünkü kapanmıyor bazen kapak. Yavaş yavaş karıştıracağım.
Evet, ıspanağımızı da ekledik. Kapağını kapatacağız. Bu arada içine hiçbir şekilde su katmıyoruz. Çünkü ıspanak sulu bir sebze. Suyunu salacak. Ee, altını yarım yapacağım. Ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Ve ondan sonra da sarımsaklı yoğurtla servisimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, ortalama on beş yirmi dakika kadar pişiyor. Hiçbir şekilde su katmadık. Bakın suyunu görüyorsunuz. Kendi suyunu saldı ıspanak. Servise hazır şu an yemeğimiz.